LaMif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 19-25 Mayıs haftası Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanları neler bekliyor? Kısaca bakacağız. Çünkü uzun video çekemiyorum ben, yükleme sorunu yaşıyorum. Bu arada 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Önce aşk ve ilişkilerden başlıyoruz. Sonra iş, kariyer, para, aile diye devam edeceğiz. Bakalım aşk ilişkilerde ne var? Kılıç Kralı, Kılıç Dörtlüsü, İmparatoriçe, Tılsım Onlusu, Değnek Sekizlisi, Kılıç Kraliçesi, Değnek Dörtlüsü, Azize, Tılsım Beşlisi, Denge, Asa Yedilisi, Kılıç Altılısı. Evet, şimdi burada ilişkisi olanların bazı ilişkiler evliliğe doğru gidiyor olabilir. Gitmiş yani daha önce. Şimdi şurada dış etkenlerden kendinizi korumak adına bayağı bir mücadele etmişsiniz. Yani sizin evliliğinize, ilişkinize, arkadaşlığınıza çok müdahale edilmiş olabilir. Burada yalnız kalmak pahasına diyeyim. Yani hayatın içinde yalnız kalmak pahasına siz bazı insanlardan uzak kalmışsınız ve bu dengeyi de korumak istiyorsunuz. Biz böyle çok iyiyiz. Siz bizim ailemize çok müdahale etmeyin diyor olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız evlenip şehir değiştirecek olabilirler. Bunun bir hüznü de var. Şimdi sevdiğiniz ailenizden uzak kalmakla ilgili bir hüzün var. Şimdi <clears throat> bazı arkadaşlarımızın evliliğinde kıskançlıkla ilgili bir tartışma, bir sıkıntı olabilir ama bu çözülüyor. Yani karşılıklı sevgi, saygı, birbirine anlayışla bu çözülüyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız da boşanıp bakın kendi aile evine gidecek olabilir.
Böyle bir durumda var. Şimdi herkes kendi durumuna göre düşünsün. Yani burada birkaç kişinin sanki enerjisi buraya bir yığıldı gibi geldi. O yüzden zor konuştum farkındaysanız. Şimdi gelelim aklınızdaki kişi. Yani artık bireysel danışmanlıkla daha detaylı anlatıyorum. Burada birkaç enerji oldu. Çok konu var çünkü. Şimdi aklınızdaki kişi tutun. Ex olur, şimdiki partneriniz olur, eşiniz, arkadaşınız, kim olursa. Sizin hakkınızdaki duygu düşüncelerine bakalım. Kılıç beşlisi, kupa şövalyesi, kupa beşlisi, kılıç yedilisi. Bakın şimdi ani bir öfkeyle bütün hiç sevgi, saygı, huzur, yani böyle bir şey çamları devirmiş yani, tamam mı? Devirmiş. Şimdi de onun mahcubiyetini yaşıyor. Ya nasıl toparlı? O kadar devirdim ki nasıl toparlayacağım diyor. Yani herhalde ağzına geleni söylemiş. Artık bu buradan dönülmez gibi bir şey olmuş. Yani o kadar batırmış ki. Yani belki de hissetmediği, bakın hissetmese bile aslında seviyor ama öyle sorunlar olmuş ya da aranızda öyle konu ve kavramlar olmuş ki hissetmese bile hissetmediği şeyleri bile söylemiş. Sen şunu yaptın, bunu yaptın, sen şöyle birisin, sen böyle birisin diye o kadar böyle devirmiş ki çamları. Yani buradan dönülmez diye düşünüyor. Çok mahcup, çok üzgün ama işin ilginç yanı karşı, yani siz ya da siz zaten size bakıyoruz. Yani siz onu affedecek gibisiniz. Yani sevginin hatırına. Tılsım dokuzlusu, tılsım altılısı, değnek ası ve kılıç dörtlüsü. Burada yani siz bu insanı siz de sevdiğiniz için o insana değer verdiğiniz, emek verdiğiniz, o insanın sevgisine layık olduğunuzu düşünüyorsunuz. Tüm bunlara rağmen diyorum bakın. Yani bu aşka değer veriyorsunuz, emek veriyorsunuz. Yani o insanın bunları istemeden söylediğinin farkındasınız. Yani balıklar olgundur zaten. Sadece istiyorsunuz ki ya lütfen bir daha böyle şeyler olmasın. Yani buna dikkat et lütfen. Yani böyle diyecek olabilirsiniz. Evet, kısaca böyle. Bireysel danışmanlıkta daha uzun anlatıyorum. Şimdi gelelim balık, yükselen balık ve ay burcu balık olanları 19-25 Mayıs haftasında iş, kariyer, para konusunda neler bekliyor? Asa ası, yetenekleriniz çıktı bakın. Asa ası, evet, yetenekleriniz doğrultusunda bir işe başlayıp orada uyum sağlayacak olabilirsiniz ve işin inceliğini, derinliğini de biliyor olabilirsiniz. O yüzden de hemen uyum sağlayacaksınız oraya. Kupa onlusu, Tılsım Kralı, Tılsım Beşlisi, Kılıçası. Şimdi aile bireylerinden biri, abi, baba, amca, artık kimse. Bu insanın size maddi anlamda bir sıkıntı yaşattığı bir durum var. Artık bu sıkıntı, bunu nasıl anlatayım? Bu yaşattığı, yani şu anki belki sıkıntılarınızı bundan kaynaklı olarak sürekli içselleştirdiğiniz durumdan artık kurtuluyorsunuz. Yani ya o insanla barışacaksınız ya da artık diyecek ki siz diyeceksiniz ki o insanı yok farz edeyim yani. Ben kendi hayatıma bakayım. Artık onları komple hayatımdan çıkartıyorum diyecek olabilirsiniz. Bu aileniz değil de aile şirketi gibi, yani ben bazı firmalar der ya biz bir aileyiz. Yani böyle bir şeyse de o firmadan ayrılıp, yani sen benim emeğin karşılığını vermiyorsun, ben buradan gidiyorum. Bu köklü bir şirket de olabilir. Önce bir bu duruma bir uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Daha sonra yeni bir işe girme durumu. Bakın çok rahat edeceğiniz, maddi ve manevi anlamda rahat edeceğiniz güzel bir işe giriyorsunuz. Çok güzel çıktı burası. Para konusunda da artık daha bilinçli hareket edip daha parayı tutmaktır, borçların ödenmesi, yatırım yapmak, biraz tasarruf etmek, ileriye yönelik tasarruf etmek. Bu anlamda da bir bilince geliyorsunuz artık. Çünkü parasız kalmanın ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Çünkü parasızlık demek güç kaybı demek sizin için, güçsüzlük demek. Evet, şimdi tabii ki öyle değildir ama genel anlamda para bize güç verir, öyle değil mi? O yüzden de bunu yadırgamamamız gerekiyor. Şimdi gelelim iş, kariyer, para konusunda. Benim burada görmediğim, değinmediğim ve sizin konunuz farklı olabilir. Bu konuyla ilgili niyetinizi alın. Bakalım astroloji kehanet kartları size ne öneriyor? 5. ev. Yaratıcılığımı ve ilgi alanlarımı keşfediyorum. Zaten balıklar çok yaratıcıdır. Yengeç, duygularıma kulak veriyor ve kendimi onlara bırakıyorum. Neptün, hayaller ve gerçekler arasında seçim yapma gücü bana ait. Balığı zaten Neptün yönetir ve farkında mısınız? Hep sanatla ilgili, spiritüel konularla ilgili konu ve kavramlar ortaya çıktı. Çok güzel. Belki bu alana yöneleceksinizdir. Buradan para kazanacaksınızdır. Kupa Kralı da zaten sanatı gösterir. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Burayı topluyorum. Şimdi aileye bakacağız. Ailede neler yaşanıyor? Bekarlar, evliler, uzun yıllar evli olanlar, herkes, yani çoluğu çocuğu olanlar, herkes kendi yaş durumuna ve aile durumuna göre dinlesin. Balık, yükselen balık ve ay burcu balık olanları ailede neler bekliyor? 19-25 Mayıs haftası neler yaşanıyor? Kılıç altılısı. Bakalım bir taşıma var. Sanki böyle bir yere bir yolculuk, bir gidiş ya da size bir gelen var. <clears throat> Eğitim hayatı ile ilgili mesela okullar bitiyor ya, üniversiteler, liseler bitiyor. Bununla ilgili artık aile evine dönüş olacak, dönüş yapacak olanlarınız olabilir. Kule, kader çarkı, tılsım üçlüsü, <coughs> dünya. Şimdi bu gidiş, yani aile evine dönmek ya da aileden dışarı gitmek. Burada zaten kadersel bir etki sizi tetikliyor. Bir sorun yaşayarak, ya mezun da olabilirsiniz, aile içinde bir sorun da yaşayacak olabilirsiniz. Sizi buradaki yaşanan olumlu olumsuz konu sizi tetikleyerek o bulunduğunuz konfor alanından çıkartıp yeni bir yere atıyor. Tamam mı? Ve bu iyi bir yer, güzel bir yer. Tılsım üçlüsü bakın burada da çıktı. Yeni bir proje hayatınıza geliyor ve çok ulaşmak istediğiniz bir şey. Ermiş kartı tekrar çıktı. Ve asa uşağı. Yeteneklerinizi göstereceğiniz, içindeki ışığı ortaya çıkaracağınız, birkaç kişiyle beraber yapacağınız, çok güzel paralar da kazanacağınız, yani yetenekleriniz doğrultusunda çok güzel paralar da kazanacağınız, işin sağlamlığı da olan bir yola doğru siz gidiyorsunuz. Aileden gidiyorsunuz ya da aileye dönüyorsunuz. Yani bu herkese göre değişecektir. Ama burada çok güzel durumlar var. Aile içerisindeki demek ki iş konuları gündemde, böyle bir şey var. Bir de aile içinde yüzünüze gülüp arkadan konuşan bir kişi olabilir. Buna dikkat edin. Bu da ortaya çıkacak. Ama bu ortaya çıktığında şöyle bir şey olacak. Ya bu insan utanacak. Diyecek ki ya ben seni yanlış tanımışım. Arkandan şöyle şöyle konuşmuştum. Özür dilerim. Sen hiç de öyle bir insan değilmişsin diye size böyle bir itirafta da bulunabilir. Şimdi benim burada görmediğim, değinmediğim ama sizin hayatınızda olan bir konu kavramla ilgili. Aile olur, iş olur, partner olur, başka bir konu olur. Bununla ilgili siz niyetinizi alın. Astroloji kehanet kartlarından size ne öneriler gelecek? Bir bakalım. Merkür, sözlerim benim en büyük habercim. 12. ev kötü karmayı kırıyorum. Güney düğüm, geçmişin zincirlerinden kurtuluyorum. Harika. Şunlar ne kadar anlamlı çıktı ya. Muhteşem. Umarım beğenmişsinizdir, memnun kalmışsınızdır. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.